Selamünaleyküm. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Burası da Şahbaz ailesine ait bir mezarlık yeri. Kamer Şahbaz, doğum tarihi 4. ayın 5'i 1933, vefat tarihi 3. ayın 12'si 2019. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Evet, onun uç tarafında, yan tarafında Hasan Şahbaz var. Doğum tarihi 8. ayın 22'si 1934, vefat tarihi 10. ayın 1'i 2005. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Şurada bir mezar yatıyor. O da Omar Şahbaz, isim yazılı değil fakat öyle olduğu söyleniyor. Onda Allah rahmet eylesin, mekan cennet olsun inşallah. Yan tarafta Selver Şahbaz var. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun inşallah. Hepinize Karahacılı Köyü mezarlığından selamlar, sevgiler yolluyorum.